Değerli müşterilerimiz ve otomobil tutkunları, Fiat Keleşsan'dan herkese merhaba. Bu ayki videomuzda sizlere yeni araç alımı ve teslimatta satış danışmanı ve müşteriler arasında geçen süreçler hakkında bilgiler vereceğiz. Araç almaya karar vermiş olan ve bayimizi ziyaret eden tüm müşterilerimiz resepsiyonist tarafından karşılanır, müşteri kaydı oluşturulur, satış danışmanına yönlendirilir ve böylece sizi bekleyen yeni ve heyecanlı bir süreç başlamış olur. Satış danışmanlarımız müşterilerin tercihi ve ihtiyacı olan otomobil ile ilgili tanıtımları yaptıktan sonra alım koşullarını kredi, takas veya nakit ödeme şartlarını belirler ve belirlenen bu şartlara göre sipariş formu düzenlenir. Bu sipariş formunun bir nüshasını müşteride, bir diğer nüshası danış-, danışmanımız tarafından imzalanarak anlaşma sağlanmış olur. Bundan sonraki süreçte satın alınan aracın bayiye sevki beklenir. Araç bayiye geldiğinde servis personelimiz tarafından kontrolleri yapılarak tırdan indirilir ve P D I dediğimiz teslim öncesi bakım için servisimizde son kontrolleri yapılır. Bu sırada satış danışmanının müşteriler ile iletişime geçerek teslimat tarihi ve saat için randevu oluşturulur. Randevu gününe kadar aracın zorlu, zorunlu trafik sigortası, kasko, plaka ve tescil işlemleri yapılarak teslimata hazır hale getirilir. Müşteri tarafından bek-, ve beklenilen bu heyecanlı sürecin sonunda araç tanıtımı, garanti süreci, bakım periyotları gibi önemli detaylar müşterilerimize anlatılır. Ve bu anın ölümsüzleştirilmesi adına müşterilerimiz yeni aracı ile birlikte hatıra fotoğrafları çekilir, teslimat gerçekleştirmiş oluruz. Değerli müşterilerimiz, kısaca sizlere araç alımı ve teslimat süreciyle ilgili bilgiler vermeye çalıştık. Sizleri de bu heyecanı yaşatmak için showroomlarımıza bekleriz. Bu vesileyle Keleşsan ailesi olarak Kurban Bayramımızı kutlar, sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirmenizi temenni ederiz. Hoşça kalın.